Kurabiyem hazır. Deneyeceklere kolay gelsin. Merhaba arkadaşlar. Bugün diyet damla çikolatalı kurabiye tarifi paylaşıyorum. Öncelikle bir adet muzum var. Muz yumuşamış olursa daha iyi olur. Çatalla ezmemiz kolaylaşır. Muzun büyüklüğüne göre un miktarı değişebiliyor arkadaşlar. Muzu ezdim. Şeker yok, yumurta yok, yoğurt yok, süt yok. Çok pratik, kolay bir kurabiye tarifi. 3 yemek kaşığı üzüm pekmezi. İsteyen bal da kullanabilir üzüm pekmezi yerine. 1 yemek kaşığı eritilmiş tereyağı. Ve karıştırıyorum malzemelerimi. Ve buğday unu kullanıyorum. Tam buğday unu. Şöyle bir su bardağı ölçüm var. Yetmezse ilave edeceğim. 1 çay kaşığı kabartma tozu. Kurabiye hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Benim hamurum 1 su bardağı artı 2 yemek kaşığı un aldı. Hamurumu yoğurdum. Şöyle tezgahıma çok hafif un alıyorum. Ve servis tabağı büyüklüğünde hamurumu açıyorum. Kenarını düzenliyorum şöyle. Çikolatayı ilave ediyorum şöyle. Çikolataları döktüm üzerine. Şöyle hafiften bastırıyorum. Arkadaşlar bitter çikolata da kullanabilirsiniz. Ben sütlü çikolata kullandım. Elimin altında o vardı. Önceden ısıtılmış 170 derece fırında kontrollü olarak 15 dakika pişiriyorum. Eğer fırınız ağır pişiriyorsa 20 dakika pişirin. Pişip pişmediğini kontrol edersiniz ve diyet kurabiyem fırına gitmek için hazır. Arkadaşlar benim kurabiyem 15 dakika pişti. Kurabiyelerimi kesmek istiyorum şöyle. Çok güzel gözüküyor. Pişerken de fırındaki kokusu.